Evet efendim, Uruguay'da yaşananlar işte böyleydi. Diğer yandan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Geçen yıl sel felaketi yaşanan Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde o da inceleme yaptı. Akşamsa bir iftara konuktu. İftar programında yaptığı konuşmasının da en önemli başlığı terörle mücadeleydi.
Bu ülkede terör örgütünün etrafımızdaki coğrafyada adını andırmayacak, içeride de dışarıda da onu tamamen silecek bir anlayışı başlatıyoruz.
Geçen yıl sel felaketi yaşanan Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde incelemeler yaptı, katıldığı iftar programında konuştu.
Cumhurbaşkanımız bir şey söyledi. Kandil'i de başlarına yıkacağız, Suriye'deki terör yuvalarını da başlarına yıkacağız.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Bizden sonraki nesiller terör örgütü görmeyecekler, isim bilmeyecekler, huzur bilecekler, kardeşlik bilecekler, yükselme bilecekler, zenginlik bilecekler, büyük ve güçlü Türkiye bilecekler.
Ekonomi ve artan hayat pahalılığına da değindi, sorunlar çözülecek dedi.
Zorluklarımız olabilir, sıkıntılarımız dönem dönem olabilir. Ama bilesiniz, bunu da bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Avrupa ve Amerika ve dünya sıkıntı çekecek, çekmeye devam edecek. Türkiye Tayyip Erdoğan sayesinde sıkıntılarını onlardan çok daha çabuk bitiren bir ülke olacak.
Reklam.